Üç ekmekle ne kadar vermiyor yemek?
Kahramanmaraş'ta on sekiz Şubat'tan itibaren pide ve lahmacun pişirme ücretlerine zam yapıldı. Kahramanmaraş Fırıncılar ve Unlu Mamulleri İmalatı ve Ticareti Esnaf ve Sanatkârlar Odası, artan maliyetler nedeniyle pide ve lahmacun fiyatlarına yeni bir güncelleme yaptı. on sekiz Şubat iki bin yirmi beş itibarıyla geçerli olan yeni tarifeye göre, pide ekmeği ve lahmacun pişirme ücretlerinde fiyat artışı yaşandı. on sekiz Şubat iki bin yirmi beş tarihinden itibaren geçerli olan yeni fiyat tarifesi şöyle: bir kilogram pide ekmeği altmış beş, bir adet lahmacun pişirme ücreti yedi buçuk, bir adet etli pide pişirme ücreti yirmi beş, ev ve iş yerlerine servis ücreti kırk Türk Lirası olarak belirlendi.
Şu anda lahmacunumuz altı T L idi. yedi buçuk T L oldu lahmacunumuz. Ekmeğimiz elli beşti, altmış beş oldu. Fiyatlarımız öyle. Ama bizim güncel fiyatlarımız şekerli böreğimiz yirmi beş, lahmacun otuza veriyoruz sattığımız için. Vallahi elimizden geldiği kadar yapmak istemiyoruz ama çare bulamıyoruz yani. Her şeye zam geliyor yani. Vatandaşlarımızın Allah yardımcısı olsun, zor işimiz. Yani her şeye zam geliyor yani. Bilemiyoruz nasıl edeceğiz. Genelde bizim zaten rutinde şekerli böreğimiz meşhur biliyorsunuz. Evlerden tavalarımız geliyor. İşlerimizde işte öyle.
Yani pideye rağbet oluyor mu Ramazan ayında?
Tabii ki muhakkak yumurtalı ekmeklerimiz çıkacak. Müşterilerimizi bekliyoruz.
Fırıncılar Odası yetkilileri, fiyat artışlarının temel sebebinin yükselen maliyetler olduğunu belirtti. Son dönemde un, maya ve enerji fiyatlarının yanı sıra işçilik giderlerinde de önemli artışlar yaşandığı ifade edilirken, sektörün sürdürülebilirliği için bu zamların zorunlu olduğu vurgulandı.